Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda hepinize hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çekilişin 1000 abone çekilişi nasıl katılacağınızı bu videoda anlatacağım arkadaşlar. Her şeyi yavaş yavaş anlatacağım sizlere arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar bu maçta arkadaşlar ilk söyleyeceğim şey bu videoya like atmak arkadaşlar. Bu maçtan sonra ikinci maçta ikinci yapmanız gerekenleri söyleyeceğim arkadaşlar. İlk maçımı bitireyim hemen. İlk arkadaşlar zaten bu videoya like atmak zaten. Hemen şöyle arkadaşlar şu şeyliğe biraz vuralım. İkisi beni sıkıştırıyor arkadaşlar şu anda. Yan hesabındayım şu anda. Adını değiştirmiştim, Adem koydum. Shelly'yi yenebilirim ama ultisi dolacaksa hiç yenemem arkadaşlar. Şöyle tamam, yenildim. Şimdi de arkadaşlar ikinci maça geçip orada ne yapmanız gerekenleri söyleyeyim. Arkadaşlar bu maçta da ikinci yapmanız gerekeni söyleyeceğim. Maçın ortasında söyleyeceğim arkadaşlar. Ya da şimdi söyleyeyim arkadaşlar, ikincisi de kanala abone olmak arkadaşlar. Kanala abone olursanız bu da like gibi sayılır. Maçımızı yenildik arkadaşlar. Şimdi de üçüncü arkadaşlar, üçüncü yapacağımız şeyi bu sefer maçın ortasında söyleyeceğim arkadaşlar. Bu sefer şöyle bunları keseyim. Hemen. Arkadaşlar bu arada bu video indikten sonra 2 gün sonra arkadaşlar açıklanacak kim kazandı diye arkadaşlar. Bundan 2 gün sonra arkadaşlar. Yani takipte kalın bence. Aa, Albayro. Güzel karakter ya. Hayır hayır ya. Şimdi de yenildik arkadaşlar. Üçüncü şey de arkadaşlar bu videoyu paylaşıp beni desteklemek arkadaşlar. Şimdi de dördüncü yapacağımıza hemen. Arkadaşlar şimdi de son şeyi söyleyeceğim. Yine maçın ortasında da demin maçın ortasında değil yenildim diye arkadaşlar. Bunları kır yine. Pem yaklaşma bence. Pem hayatta yaklaşma, seni keserim. Pem Ben sana ne dedim? Öldüm öldüm. Bir saniye. Can dolduruyor. Hayır. Arkadaşlar daha deminki maç sayılmadı arkadaşlar. Hem çok fena şekilde kesti. Bundan arkadaşlar burada söyleyeceğim dördüncü. Dördüncü şeyde arkadaşlar maçta söyleyeyim. Şimdi girdim ya arkadaşlar. Burada söyleyeyim.
Arkadaşlar dördüncü şey de arkadaşlar yorumlara katılıyorum yazmak arkadaşlar. Bunları yaptığınızda arkadaşlar her türlü çekilişe katılmış olursunuz arkadaşlar. Şu maçımızda bir win kapatsak çok iyi, yani kazansak bir 10 artı iyi olur. Hayır, tamam Rosa. Evet arkadaşlar, şimdi de videoyu sonlandırayım. Yapmak gereken şeyleri söyledim sizlere arkadaşlar. Zaten birincisi arkadaşlar like atmak bu videoya, ikincisi abone olmak arkadaşlar, üçüncüsü bu videoyu paylaşıp beni desteklemek, dördüncüsü ise arkadaşlar yorumlara katılıyorum yazmak. Arkadaşlar evet arkadaşlar, şimdi de videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Bu videoya like atıp bana abone olup desteklemeyi sakın unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.